Gençler, şimdi kazanım kavrama testi on dokuzuncu testi çözüyoruz. Doğa ve kimya konusunun testi bu. Bakalım hep beraber neler varmış. Ee, aşağıdaki su kaynakları ve sınıflandırmalarından hangisi doğrudur diyor. Bakıyoruz, okyanuslar tatlı demiş, maalesef tuzlu. Yeraltı suları tatlı sudur. Evet, yeraltından çıkarılan sular tatlıdır. Denizler tuzlu, buzullar tatlı ve nehirler de tuzlu sudur. Gelelim diğer sorumuza. İkinci soruda diyor ki verilen ifadelerden doğru olana bir, yanlış olana iki koyalım. Bakalım, dünyanın üçte ikisi sudur. Doğru olduğu için buna bir koyuyorum. Canlıların çoğu su olmadan uzun süre maalesef yaşayamaz. Yanlış olduğu için iki koydum. İnsan nefes alıp verirken vücudundan su kaybeder. Evet, su buharı olarak suyumuzu kaybediyoruz. Devam ediyorum diğer soruya. Diyor ki üç. Endüstride tuzlu su kullanılır. Dünyadaki suyun büyük kısmı tatlı sudur. Yeryüzündeki sular sürekli bir döngü içerisindedir. Hangileri yanlıştır demiş. Hemen yapalım. Endüstride tuzlu su kullanılmaz. Tatlı su kullanılır. Dünyadaki suyun büyük bir kısmı tatlı değildir. Yüzde üçü tatlıdır. Dolayısıyla yanlış. Yeryüzündeki sular sürekli döngü içerisindedir. Bu da doğru. Yani bir ve iki bizim yanlış şıklarımız. Cevabımız C şıkkı. Bir diğer soruya geldiğimizde dördüncü soru şu taraftaymış. Aldık dördüncü sorumuza. Diyor ki saf su ile ilgili, ben görüyorum şu anda. İyi bir çözücü müdür? Evet, iyi bir çözücüdür. Tatsız, kokusuz ve renksiz midir? Evet, tatsız, kokusuz ve renksizdir. Vücut için gerekli iyonları bulundurmaz. Saf su onun özelliği o, zaten içerisinde hiçbir şey yok. Dolayısıyla bir ve iki bizim doğru cevabımız. Burada biz en çok saf suyla e, temiz suyu karıştırıyoruz birbirimize. Yani içtiğimiz su temiz sudur. Saf suda iyonlar vesaire bulunmaz. Geçelim bir diğer soruya. beş. Beşinci soruda bize diyor ki ifadelerinden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y koyacağız. Su tasarrufu ile ilgili bozuk musluklar, musluklar tamir edilmelidir. Doğru. Gereksiz su israfından kaçınılmalıdır.
Doğru. Çamaşır makineleri tam dolmadan çalıştırılmalıdır. Evet. Yanlış. Zaten kelime oyunu yapmaya çalışmış. A şıkkı bizim için doğru cevap oldu. Altıncı soruya geldiğimizde altıncı soruda diyor ki verilenlerden hangileri yeryüzündeki su kaynaklarındandır? Biz bakalım yeraltı suları. Şimdi bu yeraltı suyu diyor ama biz yeryüzünde bunu çıkararak kullandığımız için yeryüzü su kaynağı olarak biz bunu kullanabiliyoruz. Dolayısıyla doğru. Kar ve buzullar doğru. Deniz ve okyanuslar da bir su kaynaklarından sayılır. Cevabımız Edirne oldu. Şimdi bakalım yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda burada gelelim. Bitkiler işlevlerinden hangilerinde suyu kullanırlar? Terleme, zaten su olmadan terleme mümkün değil. Evet, fotosentez yaparken de su kullanırlar ve besin maddesi dağılımında da sudan yararlanırlar ve bir, iki, üç E şıkkı bizim için doğru cevap oldu. Evet, gelelim sekizinci sorumuza. Burada rengi değiştireyim. Yeşil çok görünür değil galiba. Sert sularla ilgili, sert sular neydi? İçerisinde istemediğimiz bazı iyonlar vardı. Onları içeren sulara e, sert sular diyorduk. İçimi lezzetli değildir. Doğru. Yani kireçli su. Sabun kolaylıkla köpürür. Hayır. Buradaki iyonlar sabunla birleştiği için kolaylıkla köpürmesine engel olur. Yanlış. Su borularında tortu bırakır. Doğru. Evet. bir ve üç. Su borularının hatta o kireçlenerek tıkanmasına vesaire sebep olur diye de biliyoruz. Evet. Bir sonraki sorumuzda aşağıdaki iyonların hangisi sert sularda fazla miktarda bulunur? Evet, demiştik ki kireçlenmeye sebep oluyor. Kireçlenme, kireç taşı neydi? Kalsiyum karbonat. Ya bunlardan birisi e, ne olacak? Kesinlikle kalsiyum, diğeri de magnezyumdur. Demek ki sert sularda ne bulunuyormuş? Kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunuyor. İyonları bulunuyor. Buna da dikkat etmek de fayda var. Gelelim onuncu soruya. O yukarıda. onuncu soruyla devam ediyoruz. onuncu soruda bize diyor ki su ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakıyoruz, yetişkin bir insan vücudunun yüzde elli beş yetmiş beş oranında su bulunur vücudumuzda. Evet, doğrudur.
Bizim kitabımızda altmış yetmiş yazıyordu. elli beş yetmiş beş aynı, üç aşağı beş yukarı, bunu kabul edebiliriz. Çünkü vücudumuzda az çok e, su fark edebilir. E, sindirim ve emilim işlevleri için gereklidir. Kesinlikle doğru. Tuzlu su canlıların kullanımı içindir. Do- uygundur. Yanlış. Tuzlu su canlıların kullanımı uygun değildir. Biz tuzlu su içemeyiz. E, vücudumuz tuzlu su istemez. E, su kaynakları tasarruflu kullanmalıdır. Doğru. Dünyadaki suyun yüzde doksan yedisi tuzludur. yüzde üçü tatlı sudur. Hatta bu yüzde üçün de yüzde üçü kullanılabilir temiz sudur. on birinci soruya geldiğimizde diyor ki e, su işlevlerinden hangilerinde önemli rol oynar? Bakıyoruz besinlerin sindirilmesinde, evet suya bağlıdır. Su sindirimi kolaylaştırır ve rol alır diyor. Vücut ısısının düzenlenmesi, terleme çok önemli bu vücut ısısının düzenlenmesinde yer alır. Eklemlerin hareketinin kolaylaşmasında da yine e, bizim suyumuz kayganlaştırıcı etkisi nedeniyle eklem ve organların rahat çalışmasını sağlar ve E şıkkı bizim doğru cevabımızdır.
Soruya bakıyoruz. on ikinci soruda diyor ki aşağıdakilerden hangisi endüstride suyun kullanım alanlarından değildir? Bakıyoruz, suyu biz çözücü olarak kullanabiliyoruz. Evet. Soğutma sıvısı olarak kullanıyoruz. Motorlarda falan da var. Taşıma maddesi, evet, suyla taşıma kullanıyoruz. Enerji kaynağı, suyu barajlardan enerji elde etmek için kullanabiliyoruz ama korozyon için kullanmıyoruz. Çünkü korozyon neydi? Paslanma diyebiliriz buna. Dolayısıyla biz endüstride paslanma istediğimiz bir durum değil. Korozyon için kullanmıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.